Semiro neyine takıyorsun altında?
Plastik.
He, maşonu takıyorsun, tamam. Ayaklarına dikkat et. Arabalar çarpmasın bak. Gelen arabalar ayağını ezmesin. Tamam. Dikkat et ayağına. Evet, bunun enjektörlerini yaptık. Insignia yağ kaçırıyor turbodan, ona bakacağız. Hamido taktın mı Hamido? He?
Evet usta.
Tamam. Sen nereye gidiyorsun Hasan? Tamam yavrum, hadi bakayım.
Arabayı park ediyorum, ona bakıyorum. Sen yukarı çık.
Trigeri koparmış.
Sen gidiyor musun?
Alparslan yağ bakımını yaptın mı yavrum? He? Şaftını mı yağlayacaksın?
Evet.
İyi, hadi yağla bakalım.
İsmail abi hep. İsmail abi biraz da bize at ya. Biraz YouTube'da kendimizi görek.
Ya kendine göreceksin ama mübarek, dükkandaki işe bak ya.
Tamam, biraz da biz de kendimizi görek YouTube'da.
Kaç saattir bekliyorsun yağ bakımı için? Kaç saattir bekliyorsun yağ bakımı için?
5 saattir bekliyorum.
İyi bakalım hadi. BMW'nin son rötuşları yapılıyor. Bitmek üzere. Trigeri değişti 1.9. Şanzımanını söktük. Ön takım Rover. Transit'in motoru toplanıyor. Nemo. Motoru şu anda rektifiyede. Odaklıyorum, odaklıyorum. Motoru da yavaş yavaş toplamaya başladık. Evet, takımlar perişan. Çayı demlemedim toprağım.
Abi akşam Gerek var mı?
Kaynasın, hemen demleyeceğim. Kaynasın. O ama akşam 5 ama mesai yeni başladı bizde.
Vay maşallah maşallah.
Tabi tabi. Dur bak kaynıyor. Kaynasın, hemen demleyeceğim.
Allah razı olsun İsmail abi. Eline koluna sağlık.
Sağ olasın. Allah razı olsun. Evet arkadaşlar, dükkanın durumu. Ana dur, öğleden sonra saat 6 arkadaşlar. Odaklıyorum. Yakınlaştırıyorum. Saat 6. Mesaimiz sanki yeni başladı mübarek. Habire araba geliyor. Evet. Hoş geldin. Hamido neye kaldı yavrum daha ya?
Mustafa muhafıza bir şey takayım mı?
He?
Muhafaza takayım mı usta?
He, tak hepsini tak, gözünü seveyim. Hadi bak şu takımlar bu aralarda kalmasın ha.
Tamam.
Ameliyathaneyi yaparken bir şeyler unutmayın, gözünüzü seveyim.
Buradaki gözüken parçalar, odaklıyorum. Radyatörün içinden döküldü. Hortumu biraz daha vur bakayım, dökülecek mi? Vur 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 vur. Bu araba cayır cayır hararet yapıyordu arkadaşlar. Şimdi radyatörün hortumun içini göstereceğim size. Vay anasını be. Vay anasını be. Onu dök bakayım yere. Yan tut bu tarafa. Dök. Anam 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 anam. Dükkanın içini kirletme. Tertemiz dükkanımızı kirletme. Evet. Yine bakımsız bir radyatör. Yine feci bir durum. Dışarı çık bakayım ya. Dışarı çıkar.
Dışarı çıkar.
Bir de oradan bakalım. Kapağını getir. Odaklayalım. Odaklayalım. Allah Allah. Yukarı kısımların delikleri açık ama akan tertemiz suya pırıl pırıl. Bu suyla abdest bir tövbe estağfurullah ya. Görüyorsunuz arkadaşlar. Tamamen tıkanmış bir radyatörün görüntüsü. Salman tut bakayım. Geri geliyorum. Geri geliyorum. Size tam bakımlı %100 antifriz kullanılmış bir radyatör gösteriyorum arkadaşlar. Bu da arkadaşlar yeni radyatörümüz. İçini gösteriyorum. Evet, pırıl pırıl. Yepyeni radyatörümüz. Arka tarafını çevir Selman. Bu aracın sahibine bu radyatör de dayanmaz. Selman götür tak kardeşim. Allah'a emanet ol.